Vay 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 vay, berekete bak, berekete bak. Vay.
Allah Allah. Ben sana evde de yaptıracağım hayatım bunu. Biliyor musun?
Yaparız, yaparız hanımefendi, yaparız. Özel.
Karıştıralım abi. Birlikte yoğuracağız abi.
Of. Çok güzel. Allah nasıl güzel oldu ya. Oo. Ben olsaydım evde azıcık usta.
İstersen Faik abi bana bırak.
Heh, toparla.
Az ısıtır.
Siz yine de gerektiği yerde bana yardımcı olursunuz.
Eyvallah kardeşim.
Tabii çok çok güzel.
Faik abi yorucu bir iş mi?
Yorucu kardeş bu iş helva baydırarcı değil.
Aa. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
İncir nereye düştü ya?
Biraz nar vereyim nar.
Yapma.
Buraya böyle.
Ha. Dağıldı mı?
Dağıl tabii.
Öbür parçası nerede?
Bu tarafa doğru gitti bari, gözüm de görmüyor.
Parçası var.
Bunu yaparken Safiye gibi diyor, sen kapat.
Bu maskeden şey Safiye gibi değil diyor.
<laughs> Ay.
Safiye bir yaptığı çiğ köfte 2 dakika, kısır 2 dakika, uydurma.
Ya ama be çok güzeldir. Benim kızlarımın üstüne yok.
Uydurma. Ömer, he.
Ondan sonra ben de çok da güzel çiğ köfte de yaparım.
Evet.
Güzel.
Evet.
Harika. Baksana şuna bak. Şahane.
Peki Safiye Hanım en iyi hangi yemekleri yapar Faik Bey? Yani çiğ köfte yapamaz dediniz ama.
Doğru söyle bak. Şimdi işin şakası değil.
Niye şakasıymış ya?
Doğru. Ben nasıl güzel yemek yaptığımı söyle.
Safiye Hanım nasıl yapıyor çiğ köfte?
Çiğ köfte uydurma yapıyor.
Peki iyi yaptığı bir yemek var mı?
İyi yaptığı yemek var. Kadın budu köfte, dün akşamki kalan pirinçler.
Aa, aa.
Şey yapar. Ondan sonra patlıcan musakka yapar. Sebzeli yemekler çok güzel yapar Safiye Hanım.
Ben bütün yemekleri çok güzel yaparım. Hepsini güzel yaparım. Nankörlük yapma Faik.
Tabii. Evet.
Bir videonuzu izlemiştik ya, evin her tarafı soğan doluydu.
Ha.
Tabii.
Soğanlar yemeklerden çok oluyor mu?
Soğan koronayı kapıyor. Evde soğan koyup belli yerlere mikrobu alıyor soğan. Ama o soğanı biz 2 gün sonra yemeğe doğradık. Evde soğan kalmayınca ne kadar mikrop varsa yedik zaten.
<laughs>
Onu şey yaptı yani.
Evet.
Soğan bütün her şeye çok iyidir.
Devam et abi.
Soğan, sarımsak.
Bak bunu biliyorsun bu.
O ne ya?
Bu kurban olduğum Allah bu şöyle bir
Hmm,
ulan bu vallahi yerinden kımıldamıyor şeyler.
çok güzel ya.
Peki Faik abi, şimdi Şımart Beni şarkısı sallıyor ortalığı. Safiye Hanım sıkça söylüyordu size. En çok nasıl şımartıyorsunuz Safiye Hanım'ı? Yani nelerle şımartıyorsunuz en çok?
Ekmek alınca.
<laughs> Evet, beni
Ekmeği çok sever. Rejim yapıyor.
en çok beni böyle çiğ köfte falan getirirse veya ben çiğ köfteyi çok severim. Dedi hadi Safiye seni çiğ köfteciye götürüyorum. En çok zaten sevdiğim yer burası. Sık sık da geliyorum buraya.
Yalnız arkadaşlar her şey bir tarafa, bu şeyi farklı.
Bakayım mı Faik?
Yani bulguru farklı, salçası farklı, tamamıyla organik yani.
Allah yıkılıyor.
Abi biraz da yani geçtiğimiz haftalarda çok güzel görüntülerinizi izledik.
Muhteşem. Olay. Evet.
Hangisi?
Oğlunuzu evlendirdiniz. Safiye Hanım geldi, çok da güzel eğlendiniz. Halaylar çektiniz.
Yok. Pandemi var. Benim oğlum tabii 10 kişi, 10 kişi.
Ama yok, kapının önünde halaylar çekildi. Güzel görüntüler vardı.
Falan. Öyle bir panik yaratalım abla.
Domates versene bak.
Faik abi.
Şey domatesi oradan verme abi.
Öyle bir panik yaratalım.
Yukarıda salkım getirin.
Ne sıkıyorsun falan böyle.
Yukarıda salkım getirin abi.
Safiye ilk önce eline sıkayım.
Bıçakla tahta getirin. Dur abi, bıçakla tahta getirsin.
Safiye ilk önce eline sıkayım seni.
Hazırız abi.
Efendim, Dünya Sağlık Örgütü dahi söylüyor. Koronaya karşı temizlik, mesafe, hijyenik diye söylüyor. Buna uymak zorundayız. Yanınıza kim geliyorsa ilk önce her şeye sıkabilirsiniz. Hanımefendi siz...
Ne yapıyorsun? Bu ne ya? Yağlı yağlı ya.
Ya bu dur, önemli değil. Bunu her yere sıkıyor Safiye.
Aa, aa, bu ne dezenfekte şeyleri bu hijyen şey.
Bak bak. Bu temizlik.
Aa,
Aa!
Dur.
aa, aa, deli misin nesin? Ne yaptın sen?
Yok bu.
Bu sıkılmaz, bu ele sıkılıyor.
Ya değil Safiyeciğim, bu limonlu su.
Hayatım limon, ne limonlusu?
Limonlu tuz, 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 tuzdan. Bu organik tuz.
Aa,
Efendim dezenfekte mi tuz mu? Biz de şaşırdık.
ay, Faik bu dezenfekteyi tuz diye karıştırma, hayır değil.
Tuz, tuz, tuz. Ya. Ya sen sıkacaksın bunu, sıkacaksın işte.
Aa, ay şaşırdı adam artık şeyler dezenfekteleri de yemeye başladı.
Ama hayır bu bak bak ah.
Aa, ne
Bak.
Ha.
yapıyorsun? Aa,
Bu her şeyi dezenfekte ediyor.
Allah Allah, adam iyice artık aklını yedi yani gerçekten ya vallahi.
Ya yavaş yavaş.
Gerçekten. Gerçekten bu ele sıkılıyor, oraya domatese sıkılmaz. Aa, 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 adam onunla yatıyor, onunla
Bu
O doğal.
kalkıyor.
doğal
Bu doğal.
Ne o?
tuz, tuz bu.
Virüsü öldürüyor bu işte. Doğal tuz.
Bu. Faik sebzeye sıkıyorsun onlara, ele sıkılır o.
Neye sıkarsan sık, tuz yok.
Aa, neye sıkarsan sık diyor adam. Koronadan, Covid'den, korkusundan her şeye sıkmaya başladı. Ne yapalım, tamam elime sık da yani. Yiyeceğe sıkma sen. Aa, aa, şaşırdım kaldım. Aa, zehirlenirsin, yapma.
Korona da girmesin. Ha.
Aa, onlara sıkma. Aa.
Tamam abi yeter sağ ol.
Yolda habere girer ha.
Bu tam haber olur abi.
Bu masaları değiştirelim dur.
Evet ya şeyi.
Abi şöyle bir hareket yapabilir misin hani böyle?
Şımart beni girsek ya, şımart beni şey, müziği çalsın, şımart beni.
Yukarıda hazırlanıyor. Yukarıda hazırlanıyor.
Gümbür gümbür çalsın şımart beni.
Orhan.
Klip.
Safiye ablam bir şey söylüyor.
Hayır tamam klip koyun.
Yani şımart da benim klibi de vardı değil mi?
Evet evet var tabii ki.
Doğru. Tamam. Ha, tamam.
Bir televizyonun ayarları.
Tamam.
Ya mesela hangi biri sen o şımart beni veya
Nasıl iyiymiş?
Tamam.
süper şeyi olsun, esprisi olsun.
Tamam. Tamam doğru. Yok. Siz oraya geçeceksiniz ya.
Ben
Arkanızda şımart benim klibi de oynuyor.
ha tabii tabii. Ben şimdi
Bak bak bana bak. Ben bak o çok çirkin bir görüntü olur. Kanala dokunmayacaksın.
3 lira fazla ben şey yapalım.
Bak bakayım abi.
Nerede? Nerede? He.
Bir tane olur, iki tane olur. Bir bak duruma göre bir bakalım. Bir tane yeter mi? Bence şu masa daha şık.
Kolay gelsin.
Güzel çek. Şöyle.
Nerede? Faik abi nerede?
Böyle gelecek abi. Buradan çekeceğiz.
Ama orada televizyon var.
Televizyonda arkada Safiye Hanım'ın klibi var zaten. Sıkıntı yok.
Öyle mi?
Safiye Hanım'ın klibi oynayacak arkada.
He, süper.
Ayarladık onları. Videolarımızı verdik o işi. Sen rahat ol.
Şimdi şey yapıyor muyuz?
Ne?
Faik abi.
Veriyorum.
Selçuk abi. Marulun 5-10 tane mum alman lazım.
Bunu aldın mı suya atar.
Marul, Migros falan. Bu tamam mı abi?
Tamam burası tamam abi. Ha? Ya bunlar çok şart şey değil yani. Tamam. Zararı yok. Reklam olması da bir şeyin üstünde.
Ay bu vardı. Muhteşem.
Şey
Yediğim en güzel çiğ köfte.
yönlendirsin diye ben bekledim.
Hadi
Ben kulağımda yaparım. Her şey organik.
Sen öyle dedin ama ben onun için Bir saniye.
Bulgurundan, tuzundan, salçasından, nar ekşisine kadar organik. Ben muhteşem lezzet.
Ben böyle bir çiğ köfte yemedim, yemin ederim bak.
Ha, ha.
Sırf çiğ köfte yemeye buraya geliyorum.
Bir de ucuz diye gelin, para vermiyor. Para vermiyor, gel. Sağlık Örgütü dahi söylüyor, koronaya karşı temizlik, mesafe, hijyenik diye söylüyor. Buna uymak zorundayız. Yanınıza kim geliyorsa ilk önce her şeye sıkabilirsiniz. Hanımefendi, siz
Ne yapıyorsun? Bu ne ya? Yağlı yağlı ya.
ya bu önemli değil. Bunu her yere sıkıyoruz Safiye.
Aa, bu ne dezenfekte şeyleri bu hijyen şey.
Bak bak. Bu temizlik.
Aa, deli misin ne?
Dur.
Ne yaptın sen?
Yok bu.
Bu sıkılmaz, bu ele sıkılıyor.
Ya değil Safiyeciğim, bu limonlu su.
Hayatım limon, ne limonusu?
Limon, tuzdan. Bu organik tuz.
Aa,
Efendim dezenfekte mi tuz mu? Biz de şaşırdık.
ay, hayır bu dezenfekteyi tuz diye karıştırma, hayır değil.
Tuz, tuz, tuz. Bak. Ya sen sıkacaksın bunu, sıkacaksın işte.
Aa, ay şaşırdı adam artık şeyleri dezenfekteleri de yemeye başladı.
Hayır. Hayır bu bak bak.
Aa, ne
Ah. Bak.
Ha.
yapıyorsun?
Aa,
Bu her şeyi dezenfekte ediyor.
Allah Allah. Adam iyice aklını yedi yani gerçekten ya. Vallahi.
Böyle yavaş yavaş.
Gerçekten. Gerçekten. Bu ele sıkılıyor, oraya domatese sıkılmaz. Ay, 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 adam onunla yatıyor,
Bu
O doğal.
kalkıyor.
doğal
Bu doğal.
Ne o?
Virüsü öldürüyor bu işte. Doğal tuz.
Bu. Faik sebzeye sıkıyorsun onlara. Ele sıkılır o.
neye çıkarsa sıkıyor.
Aa, neye sıkarsan sık diyor adam. Kuru adam. Of of olay. Ay ben böyle dur ellerimi bir yıkayayım bari.
Ya.
Ay bunu da göster ya.
Leğenin etiketine baksana, bunu gösteriyor.
Bak oraya geçeyim. Evet, çok mersi. Evet. Of of. Muhteşem. Muhteşem görüyorsunuz. İşte anlatmaya gerek yok. Olay. Bunu da böyle koyuyoruz. Suyu alıyorsun, bunu alıyorsun. Evet. Şahane, şahane. Bayıldım. Vallahi tebrikler. Tamam. Şımart beni Faik, şımarttı benim aşkım.
Gel buraya.
Ay nasıl güzel.
Şey yap.
Bak iki kalp gördün mü?
Öbür şey nereye gitti?
Bak, bak.
Sprey.
Orada sprey versene.
Çiğ köfteden pasta. Muhteşem. Ay canım benim.
Tabii üfle.
Hayatım.
Üfle. Üfle. Ya nasıl körük gibi yürek var.
Canım benim.
Bir
Ay
Bir alkış yok mu abi alkış?
seferde söndüremedi.
ya alkış. Alkış benim. Kalbim burada bak.
Arkadaşlar bu çiğ köfteden yapılan bir pasta. Bu meşhur bir pasta.
Kapat şunun şeyini.
Ya
Ay Allah.
Sıkı vereyim mi? Buradan vereyim mi?
Evet, evet. Dur bekle, bekle biraz duralım.
ondan
Faik abi sen ikram eder misin?
Heh.
böyle yapacağız.
Sık abi, sık böyle.
Pasta.
Hayatım.
Evet. Ve pastayı dezenfekte edeceğiz şeyi.
Hayır, tuzanfekteymiş o. Bunun adı tuzanfekte. Hayatım öğrendim. Beni kandırdı ama şimdi gerçeği öğrendim aşkım benim. Ah.
Faik abi ne sıkıyorsunuz öyle?
Bu el spreyi <laughs> her yerde bir çöp öldürüyor bu.
Hayır bu tuzanfekte. Ben önce beni kandırdı ama şimdi gerçeği öğrendim.
Dezenfektan. Dezenfektan?
Tuzanfektan, tuzanfektan. Aman Allah'ım bu harika bir şeymiş ya. Hayatım sen ye, ondan sonra ben yiyorum.
Ama karnım ağrıyor.
<laughs>
Vallahi buraya da var ya darmadağın oldu ben yiyeceğim.
Harika.